Herkese merhaba arkadaşlar, ben MC Mustafa ve bugün sizlerle birlikte Sniper Fight oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu yine ben tasarladım. Buradan takımımızı seçebiliyoruz. Mavi ve kırmızı takım olmak üzere. Biz bugün kırmızı takımda olacağız. Oyunu başlat diyelim. Düşman oyuncuları ortadan kaldır. En çok düşmanı ortadan kaldıran takım kazanır diyor. Amacımız karşı çatıdaki elemanları sniper'la indirmek arkadaşlar.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Çok dikkatli şekilde indirmemiz lazım. Evet, çok güzel indirdik. 50 saniye içinde, ha pardon, hedef 50'ymiş arkadaşlar. Yani 52
İngilizce her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
hedefimiz 50 arkadaşlar. 50 adamı ilk öldüren takım kazanıyor. Şu adamın canı zaten çok azmış. Şu adamı alalım hemen. Ve şu adamı da alalım. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun abi? Ben varım burada.
Took a swing at a wrecking ball and I prayed for my downfall, and I found a way to reconcile, 'cause in my heart it's not worthwhile. It's a bloody battlefield where some go down, others heal. In the end it's all the same. All you can do is play the game. Oh, do we say goodbye? Refuse to question why. I'm sad to say I'm sorry, so lie. Pretend that you're okay. Swear that you will stay. Keep trying for one day. I'm sick of all these lies. Don't care.
Of, iyi vuruyoruz abi. Çok hareket ediyorlar. Güzel vurdum. Evet, iyi vurduk arkadaşlar. Kırmızı takım biz kazandık. Evet arkadaşlar, umarım oyunu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna kadar geldiğiniz ve beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.